Evet, sosyal hayatla ilgili kavramlarla devam edelim. Bugün kün, halk, yurt, otağı, çadır, balık, şehir, kalınk, başlık parası, törün, düğün yemeği, kımız, at sütü, kank, baba, ök, anne, tüz, Kaan ile halk arasında dayanışmayı sağlayan anlaşma demektir sevgili arkadaşlarım. Evet, yine önemli konulardan biri Türklerde dini yaşam. Türkler var oldukları süreç içerisinde birçok dini inancı benimsemişler, birçok dini benimsemişlerdir. Hadi gelin bunlara bir bakalım. Atalar kültü ile başlayalım. Atalar kültü, ölen atalarının kendilerini koruduklarına inandıkları bir inanış şeklidir. Animizm diye de bilinmektedir. Gök tanrı inancı Türklerin en yaygın inanışıdır sevgili arkadaşlarım. Maniizm Uygurların resmi dinidir. Bu din Çin'den etkilenilerek kabul edilmiştir. Et yemek yasaktır. Savaşçılık, kan akıtmak Maniizm'de yasaktır sevgili arkadaşlarım. Şamanizm fala ve büyüye inanmaktır. Tengrizm olarak da geçmektedir. Totemizm ise Türklerin en eski inançlarıdır sevgili arkadaşlarım. Burada ongun kutsal hayvandır. Türklerde kartal, tavşan, kurt, gergedan gibi hayvanlar kutsal sayılmışlardır. Doğalar kültüne baktığımızda tabiat varlıkları kutsal sayılır. Bu varlıkların sahip oldukları güce ise iduk ya da yersu adı verilirdi. Dini kavramlara baktığımızda Şam, Şaman, Kam, Baksı, Kaman gibi isimler din adamıdır. Yu cenaze töreni, Sagu ağıt, Sığıtçı cenazede ağıt yakan, Tengri, Kuday tanrı, Umay tanrıça, uçma cennet, Tamu cehennem, balbal mezar taşı ya da taşı kutsal taştır ki yağmur yağdırdığına inanılan bir taştır. Burkan ise Budizm tapınakları olarak geçmektedir. Bugün şu soruyla çok sıkça karşılaşacaksınız ki çıkmış bir de sınav sorusu vardır bununla ilgili. Türklerde ahiret inancının göstergeleri, yani ölümden sonraki yaşama inanmaların göstergeleri nelerdir dediğinde bakın hangi bilgileri bilmemiz gerekiyor. Türklerin kurgan dediğimiz mezarlarını oda biçiminde yapmaları, kurgan dediğimiz mezarlara ölülerinin ölülerini eşyalarıyla, sevdiği eşyalarıyla birlikte gömmeleri, Kurgan dediğimiz mezarların başına balbal taşı dikmeleri ki bu diktikleri balbal taşı o insanların öte dünyada kendilerine hizmet ettiklerini düşündükleri içindir sebeplerden biri. Ölülerin mumyalanması ki bu ilk İskitlerde görülmüştür. Cennet dediğimiz uçma, cehennem dediğimiz tamu kavramlarına inanılması, yani bu beş madde Türklerde ahiret inancının olduğunun göstergesidir sevgili arkadaşlarım. İşte din, inanılan dinler, inanılan dini inançlar, dini kavramlar ve ahiret inancının göstergeleri bizim için önemli konulardı. Tarihsel sürece baktığımızda Türklerin işte bu dini inanışlar ve dinden başka, dinlerden başka Budizm, işte Musevilik, Yahudilik ve İslamiyet gibi dinleri de benimsediklerini görmekteyiz sevgili arkadaşlarım. Sıradaki konumuz yazı, dil ve edebiyat. Yine sıkça testlerde karşılaştığımız, geçmiş yıllarda da karşımıza soru olarak gelmiş K P S S'de konulardan biridir. Hangisi? Türklerin tarih boyunca kullandıkları alfabeler. Bir bakalım mı Türkler tarih boyunca hangi alfabeleri kullandılar? Göktürk dediğimiz Orhun alfabesi Türklerin ilk milli alfabesidir. Sogd alfabesi Uygurların ticari hayatlarında kullandıkları alfabedir ki Uygurlar Sogd alfabesinden faydalanarak Uygur alfabesini yapmışlardır. Hazarlar tarafından İbrani alfabesi, Rusya'da yaşayan Türkler tarafından Kiril alfabesi ama en fazla, en uzun süre, en yaygın olarak kullanılan Arap alfabesi ve son olarak bir Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizden bu yana kullanılan Latin alfabesi Türklerin kullandığı başlıca alfabelerdir sevgili arkadaşlarım.